Beşiktaş'ın atağında Rozier'in çok güzel pası. Aslında Oğuzhan kötü kontrol ediyor ama sonrasında aldığı bir darbe var. Yerde kalıyor. Halis Özkahya devam dedi burada. Pozisyona da uzak yardımcının yo görebiliyor pozisyonu tam önünde.
Ben burada Oğuzhan'ın tepkisini çok merak ediyorum. Oğuzhan yerdeyken Halis Özkahya'ya bir şeyler söylüyor.
Yerdeyken ne diyor?
Böyle elini açıyor, bir hareketler yapıyor.
Çünkü göz göze geliyorlar Halis Özkahya ile.
Acaba hani kendimi atmadım, hocam sakın sarı kart gösterme falan gibi bir tepki mi?
Yoksa neden vermedin mi diyor.
Yoksa neden mi vermedin? Ama benim ilk algım sanki hocam aman hani kendimi atmadım, sarı kart falan gösterme gibi bir...
Sizce var mı yok mu penaltı? Bir de çok çok uzun izledi Halis Özkahya.
Bence penaltı. Bence penaltı.
Bu arada Emre Kocadağ konuşuyor, Beşiktaş yöneticisi, izliyoruz.
Çok net.
Emre Kocadağ'ın açıklamaları böyleydi. Hemen dönelim pozisyona. Penaltı konusunda hemfikiriz herhalde. Mehmet Emin Uluç.
Penaltı, penaltı canım. Tartışacak hiçbir yanı yok. Gayet net bir darbe var. Buz gibi penaltı.
Halis Özkahya'nın çok uzun süre izlemesi enteresan değil miydi?
İşte o açıları baktı herhalde. Çünkü bir açıdan baktığınızda emin olamıyorsunuz ama hocamın da dediği açı herhalde o açı.
Farklı açılardan emin olması. Göremedi demek ki saha içinde.
Net kararı verebildiği açı.
Evet, bizim ikinci gördüğümüz açı çok bariz, net temasın olduğunu gösteriyor. Tartışmasız penaltı.
Vallahi ben yani kendim buradan baktım. Sizin açınız oradan farklı olabilir. <laughs> Bir kere de penaltı dedim.
Evet, evet.
Tabii tabii. Çok net.
Yani Halis Hoca'nın da ona penaltı demesi lazım. Hatta Ceyhun gerçi açısından çok memnun değil ama bakarsanız şimdi bak şurada hocanın önünde ya bu pozisyon.
Ya hocam bizim açımız değil, kameranın bize gösterdiği
Yok. Baksana. Hayır hayır.
Halis
Hayır hayır.
açı önemli.
O işin esprisi hocam.
sırtını görüyor Oğuzhan'ın. Mehmet Emin, Halis sırtını görüyor ya Oğuzhan.
Bakın burada, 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 burada.
İnşallah öyledir.
Öyle öyle.
İnşallah o şekilde.
Tam böyle yatay bir diagonal bir açıdan görüyor. Hani o darbeyi net görme şansı yok. O büyük ihtimalle hani attı diye düşündü, vermedi. O yüzden de Oğuzhan da o yüzden böyle şu hareketi yaptı.
Oğuzhan da büyük bir ihtimalle ben kendimi atmadım de.
Hocam bir şey yok falan.
Sergen Hoca'nın açıklamaları geldi. Bu oyun kağıt üstünde oynanan oyun değil, sahada oynanan oyun. Ankaragücü'nden iki futbolcunun kırmızı kart görmesi gerekirdi. Hakem es geçti.
Bak Sergen Hoca da potu arttırmış.
Ankaragücü'nden iki futbolcunun kırmızı kart görmesi gerekirdi. Hakem es geçti diyor.
Çift sarıdan mı doğrudan mı acaba?
Ne dersiniz? Biz hiç
İşte hangi pozisyonlar olduğunu bilmiyoruz.
Yine o pozisyonları izlemek lazım.
konuşmadık.
Hocam
Pozisyonlarımız içerisinde konuşuruz.
Yani maç içinde ben öyle çok
biz ne kadar hakem üzerinden okumayalım desek bile Sergen Hoca bile hakem üzerinden gidiyor.
okumuş yani.
Evet.
Ankaragücü'nden iki futbolcunun kırmızı kart görmesi gerekirdi. Hakem es geçti diyor. Çok net bir açıklama.
Ve o pozisyonları da göreceğiz tabii şimdi.
Vallahi
Var mı devamı hocanın?
hangi pozisyonları kastettiğini bilmiyorum ama geçen Kasımpaşa maçından önce Fenerbahçe maçında öyle açıklamalar yaptı ki zannedersin ki Beşiktaş'ın 5-0 kazanacağı maçta hakem beraberliğe bağlamış gibi. Sergen Hoca bazen kendi açısından bakıyor pozisyonları gibime geliyor. Özellikle hafta ilerledikçe iş oraya kayıyor. Ha bu arada başka hocalar da yapıyor aynısını. Sergen Hoca'yı tek başına ateş atmayalım.
Hani ben öyle kırmızı kartlık Beşiktaş'ın böyle net bir pozisyona girdi ya da çift sarı ama iki tane net kırmızı kart diyor.
Ama çift sarıdan muhtemelen öyledir. Öyle demek istiyorum muhtemelen. Net kırmızı kart derken bence doğrudan kırmızı kart değil. Bence. Çünkü evet öyle bir pozisyon yok. Net kırmızı kart
O çift sarı olayları da, çift sarı olayları şöyle bir şey oluyor mesela. Adam bir hareket yapıyor. Sarısı var.
belki şey sarılar. Evet. Bana göre sarı, sana göre değil.
Hayır hayır. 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 Sarısı var adamın, tamam mı? Bir hareket yapıyor. Direkt sarı diyorsun. Hakikaten veriyorsun sarıyı ama ilk pozisyona bakıyorsun saçma sapan bir sarı görmüş.
Şeydir ama Mehmet Emin sağ kenarından böyle hizadan bakmak da pozisyonları farklı
Çift sarı kart atılması gereken oyuncuyu oyundan çıkarttılar diyor.
Tabii ki. Tabii.
yorumlattırabilir hocalara, teknik adamlara.
Devamı var açıklamanın.
Ama
Ha, evet. Açıklama.
Atılması gereken oyuncuyu oyundan çıkarttılar. Aynı Kasımpaşa maçında olduğu gibi diyor.
Ha Geraldo'yu
hocam genelde günümüzde artık teknik adamlar
Hangi oyuncu çıktı ki?
Geraldo çıkardı ya.
kendi bakış açılarıyla değerlendirmelerden biraz imtina ediyorlar.
Aa, Geraldo evet.
Evet. Maçı izleyen hakem hocası diye tabir ettiğimiz onların birlikte çalıştığı hocalardan destek alıyorlar bu tür yorumları yapmadan önce.
Alıyorlar mı?
O zaman hakemler konuşuluyor. Biz hemen devam edelim. Pozisyonlara açıklamalar geldikçe sizlerle paylaşacağız.
Geraldo değil mi Cüneyt?
Evet, oyundan çıkan oyuncu.
Biz hoca senle de konuşuyorduk zaten.
Ben yani
Geraldo ikinci sarıyı her an görebilir diye.
Diğerini de şimdi bulacağız.
görebilir, o an çıkarttı zaten.
Hoca isim vermemiş. Her şeye rağmen iki oyuncu kırmızı kart görmeliydi demiş. Pozisyonlarla devam ediyoruz biz. Penaltı vuruşu anına geliyoruz. Hemen bir kere görsek yeter zaten. Çok kötü kullandığını konuşmuştuk zaten N'Koudou'nun.
Evet. Hayır, ne yapmaya çalıştığını ben de çözemedim. Panenka penaltısı mı atmaya çalıştı yoksa yani enteresan bir vuruş.
Top şut da değil yani böyle ayağıyla süpürür gibi.
Evet. İşte dedim ki acaba Panenka penaltısı mı atmaya çalıştı? O da değil.
Hocam Panenka'yı kalecinin üzerine atıyorsun.
Evet, yukarıya yani ortaya vurursun.
Bu Panenka'yı biraz daha kalecinin sağ tarafına yapmaya çalışmış.
Ama çok yere vurdu hocam o yani.
Kaleci yatsa, hayır havalandıramamış topu zaten.
Evet.
Topun şiddeti o kadar düşük ki.
Topu havalandırsa yine gol olacak. Topun dibine girmeye kalkmış, girememiş.
Yani böyle birine pas versen araya mutlaka biri girer. Kapar topu.
Yani maç atıyorum 3-0 olur. 90'da penaltı atarsın hadi.
Bence o bile olmaz ya.
Ya olmaz da işte bak bahane üretiyorum, tamam mı? Ya şampiyonluk hesabı yapıyorsun, maça çıkmışsın, maçın başı penaltı atıyorsun.
Bu tip vuruşlar çok incedir Mehmet Emin. Gol olursa kimse konuşamaz. Muhteşem bir penaltı deriz.
Ama hocam bir şey söyleyeceğim.
Ama gol olmadığı zaman da net eleştiriye açıktır vuruşlar.
Maç 0-0 iken sen olsan böyle mi vurursun?
Onu diyorum. İşte onu diyorum. Ama gol olsa uf ne penaltı attı falan
N'Koudou'nun yakın çekim
Ya tabii öyle diyeceğiz.
denir yani. Çok incedir o. Çok ince bir çizgi.
Tabii, tabii öyle diyeceğiz.
sevgili Cüneyt, N'Koudou'nun burada kalabilir miyiz? Yani N'Koudou'nun yakın demin daha şurada.
Bu mu? Bu mu?
Ya bu nasıl bir vücut dilidir? Yani çok üzgün olduğunu burada göremiyorum ben. Kızgın olduğunu göremiyorum. Yani buraya nasıl bir anlam
Ama yapısı gereği eğlenceli bir yapısı var hocam.
Yok hocam bazı insanlar gülerek kızar.
yükleyeceksiniz?
Mustafa Denizli.
Yani Ya hayır, ben neyse Mustafa
Bazı insanlar gülerek üzülür. Arda Turan.
Sinirden gülmek diyorsun.
Evet, Arda Turan.
Denizli'nin buradan geçenleri çok iyi bildiğim
Sinirden gülmek.
Çünkü Arda Turan'ın da böyle gülerek tepkileri vardır, üzüntüsü vardır.
için ben ona yorum yapmayacağım.
Peki.
Yani burada penaltıyı kaçırmış bir futbolcunun üzüntüsünü göremiyorum ben veya bir rahatsızlığını da göremiyorum.
Devam edelim o zaman pozisyonlara. Ki eleştirildi zaten. N'Koudou kötü bir penaltı kullandı. Ankaragücü'nün penaltı beklediği pozisyon 23. dakika. Ceza alanı içerisinde Vida'nın yaptığı bir faul var mı yok mu? Varsa penaltı zaten.
Bu normalde penaltı.
Badji değil mi o? Evet.
Bak bu normalde penaltı söylüyorum size.
Önündeki oyuncunun
Sol omzundan çekmiş.
Evet.
yükselmesine de izin vermiyor. Burada Halis Özkaya devam karar verdi ama Ankaragücü'nden de penaltı itirazı gelmedi.
Ya gri alan diyoruz ya.
Pozisyonun içindeki oyuncu Badji dahil.
Şimdi bakın Badji burada öndeki futbolcuyu itiyor. Eğer Vida'nın teması
Josef de Souza itiyor diyorsunuz o da.
evet yasak bir şeyse onun Josef'i itmesi de aynı şekilde hata.
İtme değil hocam, temas ya.
Bir de
Josef kıpırdamıyor bile.
şimdi iki taraflı değerlendirmeye çalışıyorum. Bir de öyle bir pozisyon ki yani ben Merkez Hakem Komitesi'nin hiç katılmadığım bir açıklaması vardı. Kolay penaltı istemiyoruz. Badji'nin Vida dokunmasa topa vurma şansı var mı? Top onları aşıp gidiyor sanki.
Evet. Halis Hoca da çok dikkatli izliyor.
Yani çok kolay penaltı olur ya.
Devam karar verdi. Ankaragücü'nden de itiraz gelmedi.
VAR'dan uyarı, VAR çağırmadı.
Bir kez daha söyleyeyim.
Yani bana çok kolay
Evet.
Ben
penaltı gibi.
İnceleme için çağırmadı.
penaltı çalmam buna.
Bak
Öndekine faul vermiyorsa bu hiç penaltı değil zaten.
bak öndeki faul değil. Öndekine bir kere hayır itmiyor.
Bu da aynısı.
Bak itmiyor. Temas ayrı bir şey. Antep maçındaki Fenerbahçe Antep maçında.
Penaltı mı var diyorsunuz?
Ben buna penaltı.
Ben de o zaman şöyle söyleyeyim Mehmet Emin.
Şimdi şöyle hayır. Şöyle,
Fenerbahçe maçındaki pozisyona faul verdiyse bu penaltı.
bak, onu söylüyorum. Bak şimdi
<laughs> Yalan mı hocam?
Hayır şimdi o maçta bir de Galatasaray'ı da katarak konuşalım.
normalde bak bu
Kerem'in pozisyonu var.
Evet, Kerem'in var.
Ki yani bu hafta onunla ilgili iki pozisyonla ilgili çok ilginç bir
Bu işte hep bir
şimdi
konuşma yaptılar
standartsızlıktan
bak bu ne
benimle.
bahsediyoruz zaten.
biliyor musun?
Alanya maçında Ghezzal'ı Alanya'da gideriz. Ghezzal'ı iteklemesine penaltı verdiyse bu da penaltı o zaman.
Hayır bak gitme, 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 gitme. Bir yere gitmeyin. Neden gitmeyin biliyor musun? Çünkü bu MHK'nın yönettiği ligimizde 25. haftaya kadar olan bölümün penaltısı. 25'ten sonra değil.
He. Onu bilemem.
Peki devam
Nasıl?
Nasıl bir kriterler
Ya toplantı yapıldı
edelim o zaman.
var bilemiyorum.
ya. İşte Ocak ayında seminer yapıldı.
Evet, toplantı.
Kurallar yumuşatıldı.